Merhum Osman kardeşimiz de iki bin yirmi üç yılında merkezüstü Antep olan, e, depremde burada ilçe olarak Kaymakamlık, Bozkurt Belediyesi ve Bozkurt Merkez Muhtarlığı olarak da bir kampanya başlatmıştık. Elimizdeki, e, işte malzemeleri, e, o deprem bölgesine göndermiştik. Osman da o zaman elindeki oyuncakları bize getirmiş ve bu şekilde Osman'la bir tanışıklığımız başlamıştı, minik Osman'la. Bizi Yaşarlı Köyü muhtarıyla iftara da davet etmişti. Osman küçüktü ama, e, dilli bir çocuktu, e, olgun bir çocuktu. Gerçekten yani, e, tanıyınca zaten bunu onu görmüştük. Mekanı durağı cennet olsun inşallah. E, muhtarlığımıza geldiğimiz zaman kapıya oyuncaklar bırakılmış. E, Osman'ın bu, e, mesajını biz dün yayınlamıştık. Ondan sonra işte bu şekilde dün, e, iki kardeşimiz daha geldi bize. Onlar da aynı şekilde, e, oyuncaklar getirdi. Ve biz dedik ki bundan sonra Osman'ın adı yaşasın ve bunu ara ara da gündeme getirerekten Osman'ın iyilik e-, eli, minik adam Osman şeklinde bu kampanyayı hem ismi yaşasın diye hem de işte kullanılmayan oyuncakların, e, birbirleriyle çocukların paylaşımı adına bu şekilde yapmaya karar verdik.